Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Eski Genelkurmay Başkanı ve İkinci Karabağ Savaşı sırasında Savunma Bakanlığı Baş Askeri Müfettişi, General Movses Hakobyan, istifasının ardından itiraflarda bulundu. Hakobyan, yaptığı açıklamalarda, Azerbaycan ile olan gerilimde, Türkiye'nin ürettiği SİHA'ları, Rusya'nın verdiği son model elektronik harp sistemi olan Pol yirmi bir sistemiyle, dört gün boyunca durdurduklarını ancak, Türkiye'nin SİHA'lara yaptığı güncelleme ile, SİHA'ları önleyemediklerini itiraf etti. kırk dört gün süren savaş sırasında yayılan yalanların, Ermenistan'da derin bir krize neden olduğuna vurgu yapan Hakobyan, durum nedeniyle beş Ekim'de Savunma Bakanlığı Askeri Başmüfettişliği görevinden istifa etmeye karar verdim, ancak, savaşın şiddeti nedeniyle kararımı açıklamadım, ifadelerini kullanmıştı.